Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftası burç yorumlarına hoş geldiniz. Çevrenizdeki insanlarla olan ilişkileriniz, yaşadıklarınız ve aldığınız uyumlar konusunda yeni bir tutum sergilemenin vakti geldiğini anlayabilirsiniz. Parasal konular, ticari ortaklıklar konusunda da bu önemli. Ödemelerinizin tamamlanmasıyla bazı iş ilişkilerinizin seyrini değiştirebilir, farklı sorumluluklar alabilirsiniz. Hayatınızdaki insanların sizden beklentileri, yaşadıklarınız daha görünür hale gelebilir. Size zorlayıcı gelen durumların aslında sizi desteklediğini, attığınız adımların iyi yönlere çıktığını fark edebilirsiniz. Danışmanlık ve yol göstericilik üstleneceğiniz görev ve gündemler söz konusu olabilir. Görüşleriniz, tarzınız, yaptıklarınızla ses getirebilirsiniz. Farklı kulvarlarda şansınızı artırabilirsiniz. İmza gerektiren ve bekleyen işlerde sonuçlarını bilerek hareket etmeniz daha akıllıca olur. Belirsizlikten uzaklaşıyorsunuz. Şiron Koç burcunda geri hareketine başladı. Yakın çevrenize yansıyan imajınız yenileniyor. Kardeşlerinizle yaşadığınız sorunları çözebilir, yaralı ilişkilerinizi iyileştirebilirsiniz. Tanıştığınız insanlar size çok iyi gelecek ve yeni yollar açacak. Kendinizi ve ilişkilerinizi ayağa kaldırmak adına önemli bir süreçtesiniz. Nefes aldığınız her günün bir umut ve şans olduğunu unutmayın. Tanışacağınız insanlardan öğrenecekleriniz size acılarınızı unutturabilir. Girişken, dışa dönük ve umutlu yönünüzü ortaya çıkarmalısınız. dört Ağustos'ta Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ayın etkisiyle de ikili ilişkiler ve ortaklıklar odak noktanız haline geliyor. İlişkiniz yoksa şanslı bir döneme giriyorsunuz. Hayatınıza uzun zamandır beklediğiniz yeni biri girebilir. Eğer ilişkiniz varsa ciddi kararlar alabilir, evlilik yolunda ilerleyebilirsiniz. Evliyseniz de eşinizden hem maddi hem manevi açıdan büyük destek alabilirsiniz. Eğer ilişkinizde veya evliliğinizde sorun yaşıyorsanız bunları geçmişte bırakmak için de uygun bir dönemdesiniz. Bu arada yeni ortaklıklar ve işbirlikleri açısından da güzel bir zaman. Yani yeni iş anlaşmalarına imza atmanız da mümkün bu dönemde sevgili kovalar. Bu hafta bazı zorluklar olabilir ancak yeni fırsatlar da karşınıza çıkabilir. Önemli kararlar vermeye ve hayatınızda değişiklikler yapmaya adım atmanız gerekebilir. Finansal durumunuza bakalım önce. Bu hafta maddi konularda bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Belki de beklenmedik bir harcama yapmanız gerekebilir veya mali durumunuzda bir dalgalanma olabilir. Bu nedenle harcamalarınızı gözden geçirmenizi ve bütçenizi dikkatlice takip etmeniz gerekiyor. Ayrıca yatırım yaparken de daha dikkatli olmanız önemli.
İş hayatında bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Belki bir proje gecikebilir veya iş yerinde yaşanan bir e, anlaşmazlık sizi strese sokabilir. Bu durumda sabırlı olmalı ve sakin kalmalısınız. İş yerinizdeki ilişkilerinizi güçlendirmek ve iletişimi geliştirmek de önemli. Kendinizi geliştirmek ve yeni beceriler öğrenmek için fırsatlar aramalısınız. Sağlık konusuna bakacak olursak, e, tabii ki her zaman olduğu gibi sağlık konusunda da dikkatli olmak gerekiyor. Stres ve yorgunluk yaşamanız muhtemel. E, bu yüzden kendinize zaman ayırmalısınız. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz e, yaparak bedeninize iyi bakmak ve zihinsel, duygusal olarak da kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak bu durum. Aşk hayatınıza bakacak olursak bazı kararsızlıklar ve belirsizlikler olabilir. Belki ilişkinizde yaşadığınız sorunlar sizi düşündürebilir veya bekar kovalar için yeni bir ilişkiye başlamak konusunda tereddütleriniz olabilir. Bu süreçte duygularınızı açıkça ifade etmek ve partnerinizle iletişimde kalmak önemli. Eğer karşı tarafın duygularını anlamakta zorlanıyorsanız onunla empati kurmaya çalışın. Evet, bu hafta Kova burcu aile ve sosyal ilişkilerde ise yine bazı zorluklarla karşılaşabilir. Belki değişiklikler veya aile içi sorunlar sizi strese sokacaktır. Bu durumda duygusal olarak sakin kalmaya, iletişimi güçlendirmeye özen gösterin. Önemli bir konuda ruhsal ve spiritüel olarak kendinizi geliştirmeniz. Meditasyon, yoga veya sizi rahatlatacak şeyler yaparak içsel çalışmalar olarak iç huzurunuzu sağlayabilir. Ruhsal olarak da kendinizi daha güçlü hissedebilirsiniz. Evet, bu hafta sevgili kovalar duygularınız ön planda olacak. Aşk, evlilik, doğum ve partilerle ilgili konularda iyi haberler alabilirsiniz. Yaratıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Önsezileriniz kuvvetli. Rüyalarınız size üstü kapalı mesajlar verebilir. Öğrenme kapasiteniz sınırsız olabilir. Kolay uyum sağlayacaksınız. Hiçbir şey umurunuzda olmayacak. Riskli veya tehlike yaratacak işlere kalkışmayın. Seyahat planları yapabilirsiniz. Eğitimle alakalı konular gündeminize gelebilir. İşinizle ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Felsefi konular da ayrıca ilginizi çekebilir. Haftaya ev, aile ve yuva konularına yönelik oluşacak gelişmelerle başlıyorsunuz. Salı gününden itibaren enerjinizi yükseltirken gündeminizi ikili ilişkilere yönelik planlara yöneltebilirsiniz. Hafta genelinde ikili ilişkiler, beraberlikler ya da evliliklerinizde oluşacak hızlı gelişmeler, hızlı kararlar oluşturacağınız gündemleri ortaya çıkarabilir. Pazar günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay beraberinde E, beraberliklerinizle ilgili yeni bir süreci başlatacak. Egonun öne çıkacağı bu yeni ayda hırslı ve aceleci kararlar almamaya dikkat edin. Geçmişe dayalı konuların dikkat çekeceği bu hafta değer algılarınızda esnek olmaya, sabit yaklaşımla kararlar almamaya dikkat edin sevgili kovalar. Venüs-Uranüs karesi iki Ağustos'ta ev ve aile yaşamınızda ani değişimlere neden olabilir. Taşınma, beklenmedik masraflar veya aileyle ilgili sürprizler yaşayabilirsiniz. Romantik ilişkilerde ve iş ortaklıklarında da ani değişikliklere hazır olun. Açık ve net iletişimle gerilimleri azaltın. İlişkiler, ortaklıklar alanında yeni başlangıçlar, fırsatlar getirecek. Jüpiter ve Mars'ın desteği var çünkü. Yeni bir ilişkiye başlayabilir, mevcut ilişkiyi de derinleştirebilir veya iş ortaklarınızla yeni bir projelere adım atabilirsiniz. Bekar kovalar için sosyal çevrelerinde yeni ve heyecan verici tanışmalar mümkün görünüyor. Hadi bakalım. Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesiyle şu an öyle bir dönemdesiniz ki şimdiye dek bastırdığınız ve düzeninizin bozulmasın diye geri plana attığınız tüm fikirler, projeler ve planlar su yüzüne çıkacak ve hepsi harika sonuçlar doğuracak. Yapabileceklerinizi fark ettiğinizde hayat çok daha zevkli hale gelecek. Kendinizi yıpratmak ve eleştirmek yerine neler başarabileceğinizin farkına varın ve başarının tadını çıkarın. Özetle, e, kısacası yani bu hafta ilişkiler, ortaklıklar alanında önemli değişiklikleriniz olabilir. Beklenmedik durumlara hazırlıklı olun. Yeni işbirlikleri kurmak için de harika bir zamandasınız sevgili kovalar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.